Zeynep abla, markete gidecek misin? Ekmek alacak mısın?
Tamam, gidiyorum.
Zeynep abla, annem dedi ki okula hazırlansın.
Tamam.
Kıyafetini giyecek misin?
Tamam. İlk bir yatağımı düzelteyim.
Ne sakladın sen? Ne yiyordun? Gördüm gördüm.
Hiçbir şey.
Gördüm.
Hiçbir şey.
Ya Zeynep abla, ne yiyordun? Anne, Zeynep ablam ne yiyor? Zeynep abla, annem dedi ki Yusra'ya içecek koyacakmışsın.
Of, ayağım kırıldı.
Ha abla, ha abla, ha abla. Oha abla ya, artık fotoğraf çekinmesene ya. Galerim sen doldun.
Oha.
Çekme fotoğraf artık.
Çekerim, sana ne?
Bu videomuz da burada sona erdi. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz ve kardeşim de yapmıştı zaten biliyorsunuz. Eslem kardeşi. Sevdiniz mi beni?
Çok sevdik.
<laughs> Hadi bay bay.
Çok sevdik.